Yusuf iyi misin, gelip öpeyim. Gel öp, ben de seni yalayayım. Ama direkt yalama garantili bak. Ha ben de ne oynayalım? Yorum alalım. Killjoy alalım ya. Adam öksürük başına abonelik atıyor, öksürüsü. Bak bir tane manyak öksürüğümü saymış, artı on üç abone yazdı bak. Deliye bak. Deliye bak.
On C.
A short one. Out on A.
Oh.
Here's pushing.
Brim one and Sova one. Brim one.
Biri ayakta kalan son oyuncu.
What the?
Spike yerleştirildi.
Phantom? Oh.
Drone in garage. It's C.
Yeah, yeah, he's in garage.
Artık görmüyorlar.
Garage
Default. Garage.
Konuşacağım diye öldüm, koparsın.
Spike yerleştirildi.
Garajda.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler?
Sova and Jett, what is this crosser, guys?
Long steps.
One long Jett.
Behind you, behind you.
Chill, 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 go back.
So, Sova and...
Ayakta kalan son oyuncu.
Mesela.
Spike yerleştirildi.
Ya oğlum. Hastayken bu oyun oynanmıyor, yemin ederim. Kanka biz zaten şu an ölü gibiyiz, tamam mı? bin dokuz yüz yirmi oynayıp kolay yönden adam vuracağız şimdi.
Geçmiş verilere bir bakalım.
Taktik bu bak. Kolay adam vurma taktiği. Kapatacağız. Şöyle yap. Tamam. Şu an daha rahat adam vuracağım.
Gözden uzak. Buldum. Botumu kırdılar.
Double door.
Out.
Ya, ağlamak istiyorum ama. Böyle olmaz. Adamlar şu an diyor ki aimdll geldi, adam vuramıyor.
I can hold.
Kim böyle? E-sporcu diyorlar şu an. Hissedebiliyorum.
Go short, Reyna, go short. Can you put orbs on A and take them away?
Yeah.
Heaven on there playing retake.
C clear.
What the fuck are they playing?
Bu, bu olmasın diyecektim ki.
I hate this game so much. Can be on platform, watch out.
Görüş kapanıyor.
Sarmal bomba yolda.
I'm gonna go inside right now.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ooh la la, ooh la la.
I can drone for you short right now.
Görüş
kapanıyor.
Close!
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Nerede lan o?
Flank, flank.
Left side heaven.
Two flank.
Two flank.
Behind, two flank. Behind and left side heaven.
Gitti taret.
Şu jeti
Come, come, come. Three, two, one, go.
Beş tamam.
Long.
Bir düşman kaldı.
Last long.
fifty-five.
Yapmam gereken testler vardı ama.
Yeah. If you need my pull in city, I will pull.
One heaven, one heaven, one heaven.
İleriyi tarıyorum.
Taret gitti.
Çok oku.
City out.
Heaven dead one.
Değişken bir düşman kaldı. Tertemiz.
Well played.
Şimdi kutlama vakti.
Ne
One right close. Might be double doors.
Backside one.
Sova'nın sonu. Görmüyorlar.
Dolduruyorum.
Behind one. Two behind.
One default.
Yerinde.
Bir düşman kaldı.
Watch out double door please.
Yeah, two back.
Oy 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 man. Orada aimlock açıldı çaktırma. Yine YouTube'a konu olduk. Covid spray transferi diye.
Taret gitti.
Tereddüt ve ihmal aynı şeydir.
Speaking no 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 no. Ananı s- Lan oğlum lan.
Spike ortada düştü.
Yes, yes, but. Nice.
Geldi.
Sova half H P.
Nasıl be? I open molly again.
Sarmal bomba çıktı.
Uh, keep re-smoking.
It's okay, it's okay. I open molly.
One pushed.
Buldum.
Yes.
One defusing.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum bu nasıl bir aim? Ananı avradını s**eyim senin ya. Bu nasıl bir aim? Sen nasıl aim diyelersin moruk? At quit'i. Oynamama cezası veriyorum sana. Amık kötüsü. <laughs> Aa, kafayı yersin. İkisi de ölmedi ya bir de amına.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Fucking Nostradamus in enemy team.
Neydi ismini unuttum ama. Neydi bunun ismi? Taret miydi?
Oh, really?
Yeah, wait.
One pushing A, one pushing A.
Okay, long or short?
Long, long, I hold one long.
Okay, I hold, I hold long, I hold long for you.
Oh, and one short. Oh, lo- short, short.
Silindi.
That, that.
Close the Wait, arrow.
I guess we got seaside.
Alarm botu çıktı.
Guys, one double door.
Uh, C T Sova. Double door and C.
Double door, double door close.
Gözlerini kapatalım.
Sarmal bomba, sarmal bomba.
One double door.
Oh no, no.
Double door and C T was.
Sarmal bomba, sarmal bomba.
One for long.
Chill.
Bir düşman kaldı.
Nice, last C T, probably backside.
Etti mi üç?
Are you sure, kanks?
Yeah, I'm very sure that he was C T.
I hold double door.
Not sure about the backside.
Yusuf Covid I Q düşürüyormuş, nasıl, düş nasıl düşünüyorsun?
You have K.
Kanka ben zaten Covid olmadan önce de I will deyip kalıyordum öyle.
Teçhizat lazım.
O yüzden sıkıntı yok. Can you drone?
Yeah, I'm just holding it.
Short?
Go short, go short.
Yeah, wait.
Uh, go short to them.
Yeah, I will.
Alarm botu çıktı.
Watch out, right side, I'm holding left side already.
Geri sayım başladı.
Lan bana vurdu. One more, one more city.
Dolduruyorum. Gözlerini kapat.
Only one city.
One detained.
Can you break it? Heaven.
City! Two out, two out city. So half H P.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi.
Fuck.
Yusuf iyi misin, ben bayılan Melih arkamdasın, oradan yazıyorsun. Öperim seni gelip bak. Tehdit nasıl? Gerçi o da slider'ın.
He's backside.
Top off. Ne oluyor lan?
Come back, come back.
Go A maybe slowly. Come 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 come. Yeah, slowly please.
Görüş kısıt, gözden uzak.
Cypher trap here.
We can go back. We can go back. Guys. We should, we should go back.
Okay, I go.
Botu geri çekiyorum. Görüş kapanıyor.
Kusursuz.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
One here, long.
Holding your back.
Spike kuruldu.
C T. He's going save. Two double door, two double door.
Tam kafadan.
One for long.
Geri sayım başladı.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Nice. Melih, C T side ikiye on bir bitirdim. T side yirmi beşe on yedi. <laughs> Maç uzatmaya gitti ama. Böyle bir şey yok. Nasıl oldu bilmiyorum. Karşıdaki adam diyor ki senin mentalden bana da lazım falan diyor. Bir şeyler anlatıyor. Senin mentalden bana da lazım abi. Droning C, double door C maybe. Two, two, two. Nice. One more, one more. He's double door. Two.
And Reyna pushing Reyna.
I hold, I hold. It's fine.
Ten H P J.
They're out.
İş tamam.
Out C.
One more.
Spike C'de düştü.
Ah, they walled it up.
Spike yerleştirildi.
Maybe they are pushing C T. Careful bro.
Yeah, maybe.
Left, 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 yeah.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
One upper side, uh, upper box, upper box here. Oh no no no, sorry. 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 Sorry.
Dolduruyorum. Taraf değiştiriliyor.
La Hüso maçıma Ferit abi mi geldi? Olabilir mümkün.
Uzatma.
Göster.
Three A, three A, all three A, all three A.
Three, all three.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
What they are doing, man? Bro, important round. Come on. Verdik gazı, verdik gazı. Soldan.
Fişi çekildi.
Double door dead.
Alarm botu çıktı. Buldum. Artık görmüyor. Buldum.
Bomb for long.
Let them leave. Don't do this.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Lan ne yapıyorsun Sage? Double door, double door, double door. Nice.
Um,
Nice. Last one though.
No, no, it's not C T.
Oh la la. Look at this team, man.
Good job, Kang. Good job.
Taraf değiştiriliyor. Orada. Uzatma.
Too long
One on short.
Nothing
Just wait, uh, play retake. Don't wait the drone. No, no, no. Uh,
Sorry, fuck.
Chill, chill, chill. Just chill.
Tam isabet.
Side planting. One short, One short, one thunder.
Short.
Listen, wait, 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 wait.
Jett swinging short.
Spike yerleştirildi.
Two side and one short. On the heaven.
I will, I will pull up the heaven.
I have double flash. I can flash under and close.
Okay, yeah.
Tell me when you want.
Görüş kısıtlanıyor.
Smoking.
Gözden uz. Onları çekiyorum.
Go, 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 go.
Pulling flash, flash.
Ne görecekler?
The side,
I hold side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yolumdan.
Zıpla. Ananı avradını.
I'm coming with you. You can try to get a pick maybe.
I can.
Kill him.
Dead B, come B, come B.
Okay, go back, go back, go back, go back. Saval.
Düşman yerde. Alarm botu kuruluyor.
One ceiling.
Sarmal bomba buldum. Sarmal bomba çıktı.
Hey, city, city.
City, city, city.
one sixty.
Bir düşman kaldı.
Etti mi?
Where is last?
Ultim hazır.
Uh, on A.
Okay. Nice. Thank you, support Sova. No, no, no. No.
Taraf değiştiriliyor.
Lan oğlum vermeyin.
Come on, keep it up. Don't uh, fucking grow this. No.
No way.
G G.
G G.
Thank you game.
Berabere veren parmağını alayım böyle. Bak böyle yapayım bak, dinle, sesi dinle. Duydun mu bak? Şöyle çıtırt diye kırayım moruk. <laughs> Moruk dört tane diyor bak. Aa, koparsın moruk. Muj grubuna katılmak istiyor diyor. Power'a gel çabuk. Muj'dan kaçmamız lazım. <laughs>